Merhabalar arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılının, e, Nisan ayının son haftalarında dikimini yaptığımız U C B bahçesi ve U C B bahçesine diki, e, aşımını yaptığımız tekinler. E, ben size budamından önce son videosunu çekiyorum arkadaşlar. Geçen yıl, e, aşılarını attığımız bahçenin, e, yani Mayıs Haziran aylarında, önceki yılın, e, daha geçen yılın Mayıs Haziran aylarında attığımız aşıların, e, geçtiğimiz yıl bu zamanlar tepelerini vurmuştuk arkadaşlar. Tepe kesiminden sonra da, e, bu şekilde bakın yan dallar oluşmaya başladı. Gördüğünüz yan dallar, e, şu anaç kısmı U C B, şu da tekinlerimiz. Bu yıl, e, bunların ana dallarını bakın tepeye vurunca yan dallar patladı ve biz hemen, e, buradan ilk, e, ağacın ilk ana dallarını oluşturmasını sağladık ve sonra da kesim yapıp size göstereceğim. Ana dallar oluştuktan sonra çok fazla budam işimiz olmayacak. Zaten daha önce de belirtmiştim, burası, e, sıra üzeri üç metrelik bir mesafede. Bakın genel olarak hep böyle. Şu arkadaşlar, e, sakız dediğimiz, yani aşı atılan anaç. Şu da tekinimiz, gördüğünüz gibi. Bakın güçlü kuvvetli. İkinci, bu yıl ikinci aşının ikinci doğumu olacak. Gördüğünüz gibi bahçe. Bakın daha sonradan kalıp açmayan gözlerden bu yıl tekrar patlamasıyla da bazıları bu şekilde oldu. Genel olarak arkadaşlar şöyle bu vaziyette. Bakın tepe kesimini yapmışız. Dallar patlamış. Ben de size sonra, e, videonun, e, budamı yapıldıktan sonra videoyu size atacağım arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.